Canlarım selamlar. Şimdi arkadaşlar bugün böyle bir tane zaten bu İlhan'dan geldi bir soru öğrencimden. Niye bu sorulardan korkuyorsunuz? Niye bunları yapamıyorsunuz? Ben bir türlü anlamıyorum arkadaşlarım. Hiç anlamıyorum bak. Hiçbir şey yok. Şimdi bunun akabinde bir tane daha bunun bir üst sorusunu çözeceğim. O daha güzel bir soru ama korkutuyor sizi. O fonksiyonun grafiği, grafiğini görüyorsunuz ya. Yahu niye? Niye? Gelin bakalım. Ve hep de soruyorlar arkadaşlarım. Hep de soruyorlar. Hiç de yapılmıyor. Ben bir türlü anlamıyorum niye böyle yani. Zor, zor da sormuyorlar arkadaşlarım ya. Vallahi gelin bakalım ne yapacağımızı bir şey yapmaya çalışalım. Şimdi şuraları bir düzelteyim. Evet. Hadi gelin başlayalım arkadaşlarım. Bugün iki tane fonksiyon sorusu, fonksiyonun grafiği sorusunu çözeceğiz. Şimdi Canikolar ne demiş? Aşağıda dik koordinat düzleminde fx ve gx fonksiyonları gösterilmiştir diyor. Sağ olsun vermiş. sıfır iki aralığında diyor. sıfır iki aralığında her iki fonksiyon da sabit olduğuna göre diyor. Aşağıdakilerden hangisi taralı bölgenin alanını ifade eder? Şimdi Canikolar, Kardilopili Koşkolar. Sen bunu buradan gönderdiğin zaman bu fonksiyona burada çarpıp görüntüsü şurada oluşmuyor mu arkadaşım? Yani burası iki, mesela burası beş olduğunu düşünürsen sen buraya ne dersin? F iki beştir demez misin arkadaşım? Bak ne yapıyorum? Buranın ne olduğunu bilmediğim için. Bak sildim şunu. Ay pardon. Şurası bak F ikiymiş. Bu kadar. Bu kadar. Çünkü bu f fonksiyonu. E gel o zaman. Aa hocam o zaman şurası. Şurası nedir abi? G iki midir hocam? Tabii ki de öyledir arkadaşım. Bu da tamam. Bu da cepte. Şimdi düşünelim başka ne biliyoruz arkadaşlarım? Başka sanki soruyu tokatladık yavaştan. Neden? Şimdi hacı emmiler bak. Şurası, şurası G iki eksi F iki değil midir? Çünkü buradan burası G iki, buradan burası F iki ise burası G iki eksi F iki değil midir? Çok güzel. Peki canikolar, şurası sıfır ile iki aralığında olduğu için şurası ikidir. O zaman burası iki midir? O zaman ben şuradaki karenin alanını ya da dikdörtgenin her neyse alanını buldum. Değil mi? Şuraya ben A desem, şuraya da B desem. Şu an ben A'yı biliyorum. A dediğim şey nedir abicim? Dik kenarlar iki çarpı kısa kenar çarpı uzun kenar. iki çarpı pardon F yazdım. G iki eksi F iki midir arkadaşım? Heh, bu A. Şimdi gel B'yi bulalım. Hocam B'yi nasıl bulacağız? E, hacı emmiler. Şurası da iki değil mi? ikiden dörde. Peki canikolar şuradan şöyle dik indirirsem Şu da iki olmaz mı arkadaşlarım? Peki canikolar burası G iki eksi F iki ise şurası da G iki eksi F iki olmaz mı arkadaşlar? Çok kötü yazdım ama siz anladınız değil mi şuranın ne olduğunu? Mesajlar geliyor. Niye sessize almamışım? Bu sefer WhatsApp web'ten geliyor. Şuranın ne olduğunu anladık arkadaşlarım. G iki eksi F iki olduğunu anladık mı? E peki canikolar B alanını ifade etmek istersem B alanı bir üçgen olduğu için arkadaşlarım Allah Allah B alanı bir üçgen ol pardon. Şöyle sessize aldım. B alanı bir üçgen olduğu için arkadaşlarım neydi? Tabanımız G iki eksi F iki doğru mu? G iki eksi F iki çarpı yükseklik çarpı yükseklik bölü iki değil midir arkadaşlarım? Oh mis. O zaman canikolar şunlar gitti mi hacı emmiler? İkiler sadeleşti. Bana A artı B'yi sormuyor mu taralı bölgenin alanı? Yani bu ikisini toplayacağım. Yani A artı B dediğim şey arkadaşım. Şunu da dağıttığım zaman iki tane G iki burada var. Bir tane G iki burada var. Etti mi sana üç tane G ikiyi arkadaşım? Çok güzel. Şunu dağıttığım zaman arkadaşlarım eksi iki tane F iki burada var. Eksi bir tane F iki burada var. O zaman etti mi size üç tane F ikiyi arkadaşlarım? Yani cevabımız üç G iki eksi üç F iki. üç G iki eksi üç F iki cevabımız Denizli'ymiş arkadaşlar. Çok tatlış bir soru. Yani zor mu? Zor değil. Vallahi değil. Sadece sizi korkutmak için. Ellerinden geleni yaparlar arkadaşlar. Bak emin olun. Hadi gel. Hadi gel. Hiç soğumadan diğer soruya geçelim. Bak diğer soru nasıl bir şeymiş. Gel bakalım beraber. Bu da böyle bir soru arkadaşlarım. Şimdi genelde bu soruları gördüğünüz zaman hiçbir yorum getiremiyorsunuz arkadaşlar. Anlıyorum yani ama hani e, sakince düşünüp yorumlarsak ne olduğunu anlarsınız arkadaşlarım. Ne diyor bize? Dik koordinat düzleminde ve hep çıkan soru tarzlarına bakarsanız böyle çıkıyor arkadaşlarım. Yani seviyorlar adamlar böyle. Dik koordinat sisteminde sıfır iki aralığında tanımlı y eşittir fx, y eşittir gx ve hx fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Bir saniye. Evet, devam edelim arkadaşlarım. Kapatmak zorunda kaldım çünkü WhatsApp web açıktı. Oradan geliyor sürekli. Bu telefonu sessize aldık. Şimdi, şimdi ne demiş bize? sıfır iki aralığında tanımlı bıdı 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 fonksiyonların grafikleri aşağıda verilmiştir diyor. Güzel, mis gibi grafikleri vermiş diyor. Buna göre diyor aynı aralıkta tanımlı diyor. Güzel. sıfır iki aralığında tanımlı zaten hepsi. Şu, şu, şu. Fonksiyonlarının hangilerinin, aha bak cümle burada. Görüntü kümesi bir elemanlıdır. Şimdi hacı emmiler. Nasıl yazıyorduk şunu arkadaşlarım? F G bir şey. Doğru mu arkadaşlar? Temiz düşünelim. Şimdi G bir şey. Sen G bir şeyden ne alırsan al. G bir şeyden ne alırsan al. Arkadaşım. G bir şeyden ne alırsan al. Bu adam hep nereye gidiyor? bire gitmiyor mu? Güzel. Yani G bir şeyin G bir şeyin cevabı bir. Doğru mu arkadaşlarım? Hemfikiriz. Peki F bir oldu artık. Bunu soruyor. Peki canikolarım F bir. F bir gel buraya. F bir. Hop. F fonksiyonum şu değil mi arkadaşlar? Bak gördünüz mü şuradakini? E burada değdi. E buraya gitti. F bir de sadece tek bir elemana iş. Hocam bilmiyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ya ne olduğunu bilip bilmemem benim umurumda mı? Benim umurumda değilse senin de umurunda değil. Hacı dayı ne olduğunu ne bileyim ben. Ama bir elemana gittiğini biliyorum. Kesin. Aa bak. Bak. Hop. Doğru. Kafa Murat. Anladın mı? Heh. Güzel. Şimdi bunları siliyorum. Hadi ikinci şıkkı yorum. Bak bu çok güzel açıkladım bence. Yani bilmiyorum. Ya da kendim açıkladım diye mi sevdim? Ne yaptım bilmiyorum ki. Şunları da siliyorum canikolar. Evet. Şunu da sildim. Tamam. Bu doğruydu. Geldim buraya. Bana ne diyor? H fonksiyonu diyor ilk önce. Yani G H bir şey. Doğru mu arkadaşlarım? Çok güzel. Gel bakalım şimdi. H bir şey. H fonksiyonumuz şu. Doğru mu? H fonksiyonumuz şu arkadaşlarım. Heh. Şimdi gel burada H'a cızıklar gönderelim. H'a güzel güzel cızıklar gönderelim. Şimdi H fonksiyonu sıfır iki aralığında nereye gidiyor? E şimdi sen burada değer veriyorsun, böyle çıkıyor. Doğru mu? Burada değer veriyorum, böyle çıkıyor. Burada değer veriyorum, böyle çıkıyor. Burada değer veriyorum, böyle çıkıyor. Yamuk gönderiyorum ama olsun. Yani ben limiti anlatıyormuş gibi hissettim bir an kendimi. Şurada değer veriyorum, şurada gidiyor. Yani bu değerler fark ettiyseniz arkadaşlarım sıfır ile iki arasında, yani e, ikiden küçük, birden de küçük. Şuradan başlıyor arkadaşım. Şöyle şuradan başlıyor. Açıklayıcı olsun diye böyle anlatıyorum. Şuradan başlıyor. Şuradaki değere kadar gidiyor. Bilmiyorum. Tamam mı? Her neyse. H bir şey. Buradan bir tane yere gitti. Doğru mu? Mesela H bir buçuk. Buradan bir değere gitti. Doğru mu? Ondan sonra bunun sonucu atıyorum. Ne bileyim şurada atıyorum şu A çıktı. Bilmiyorum. Şu A çıktığı zaman artık bak dikkat et. Şu an G A'yı soruyor değil mi sana? E hacı emmi, e kurban olduğum, e canını yediğim, şunların hepsini siliyorum. Bak şimdi abi, bak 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 siliyorum.
G A. G fonksiyonun senin bu değil miydi abicim? Sen G fonksiyonuna ne gönderirsen gönder. Burada isterse G beş çıksın, G üç çıksın, G iki çıksın, G bir çıksın, G bir buçuk çıksın, fark etmez. Ne gönderirsen gönder. Burada illaki bire gitmiyor mu sıfır ile iki arasında? Demek ki bu seve seve bir, yani bu da tek elemanlıdır. Hocam burada bulduk mu? Burada buldun. Burada daha demin bulamamıştım şu F'te ama tek bir eleman olduğunu biliyordum. O zaman canikolar bu da doğrudur. Çat diye tikimi attım. Zaten bir iki üç yokmuş. bir iki doğru cevabımız, gel. üçü de yorumlamaya çalışalım arkadaşım. Videoyu terk etme. bir iki üç de olabilirdi şıklarda. Şunları sildim. Şunları da sildim abicim. Haydi başlayalım. Şimdi bu sefer F'ten başlamış. Yani H F bir şey. Doğru mu arkadaşlarım? Heh. Şimdi F bir şey. F fonksiyonumuz şu değil mi? sıfır ile iki aralığında değil mi bu arkadaşlarım? sıfır ile iki aralığında olduğundan. Ben aldım, fark etmez. Bu problem değil. Şunu aldım abi. Mesela atıyorum şunu aldım. Şu değer çıktı. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Yani neydi? Da, atıyorum bu sefer de B çıksın atıyorum. F mesela sıfır virgül beş B'ye eşit atıyorum. Şimdi ben H B'ye bakacağım. Doğru mu? H B'ye baktığım zaman bu H fonksiyonu bilmediğim için şunu, bu F fonksiyonu zaten neyle ne arasındaydı arkadaşlarım? Şu şuradan sıfırla şu değer arasında değerler alıyordu. Doğru mu? Burada bir aralık çıktı değil mi? Bak burada bir aralık çıktı. E sonra bu aralıktan bir şey aldın. Sonra H'a gönderdin. Fark ettiysen H da zaten şurada bir aralık değil mi? Yani bir aralık buldum ben. Ben tek bir değer bulmadım. Belki burada H iki değere gidiyor. Bilmiyorum. Yani aralık buldum. Daha deminki fark ettiyseniz bir ve ikide tek bir nokta atış buldum. Çünkü görüntü kümesi bir elemanlıdır diyor. Ben ama burada ne buldum? Ben burada bulduğum şey aha da artık H bir şey değil mi? H bir şey. E H bir şey de hangi şey? Buradan buraya kadar değer alabiliyor H. Ne bileyim ben hangi şey? Ama tek bir şey mi? Ama çift bir şey mi? Bilmiyorum ki. Yani buradaki değerle buradaki değer de birbirine eşit olabilirdi. Bilmiyoruz. Biliyor musun? Bilmiyorsun. Atıyorum ne bileyim tam şuradaki değerle şuradaki değerin de birbirine eşit olabilirdi. Yani bir aralık buldun. E bir aralık bulduğun için arkadaşım sıfır ile iki arasında, yani h fonksiyonu sıfır ile iki arasında bir değerli, sıfır ile iki diyorum pardon. Şurla şurayla şura arasında herhangi bir değere sahiptir. Ama tek bir değer, görüntü kümesi tek bir elemanlıdır diyebiliyor musun? Ne bileyim ben. Anlatabildim mi? Bak kesin görüntü kümesi evet tek bir elemanlı. Aha da bu dediğiniz şey de evet budur diyeceksiniz. Cevabınız bir iki oldu arkadaşlarım.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Yani bu tarz sorularda zorlanıyorsunuz. Anlıyorum sizi. Bu gıcık sorular çünkü. Ama umarım azıcık bir yarar sağlayabilmişimdir canikolar. Kendinize cici bakın. Mutlu kalın. Kimseyle kavga etmeyin canikolarım. Görüşürüz.